Abla beni arasana ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Taşacak Bu Deniz'den yeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, yeni bölümden özel kareler, yepyeni görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Taşacak Bu Deniz reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Yeni bölümleri milyonlarca izleniyor. İşte bu güzel ekibin yeni bölümden gelen özel kareleri videomuzda. Bildiğiniz üzere yarın akşam TRT1 ekranlarında 6. bölümü ile ekranlara gelecek. Herkes sabırsızlıkla yarını bekliyor. Tabii ben de bu zaman içerisinde sizler için diziyle ilgili yenilikler, haber ve bilgiler yayınlamaya devam edeceğim. Setten gelen kamera arkası paylaşımlar da sık sık kanalımızda yayınlanıyor. Bunun için takibe almayı ve yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Herkesin sorusuna birer birer yorumlarda cevap veriyorum.